Yeryüzündeki tüm berberler bir anda ortadan kayboldu. Efsaneye göre berberler müşterilerine kızdılar ve göğe çekildiler. İnsanlık geriye doğru evrimleşiyor. Berberlerin yükselişi. Tarih 2020. Büyük Tanrı Bumba'nın güneşi kustuğu topraklar. Orta Afrika'nın sonsuz bozkırları. Berberler 47 gündür kapalı. Abi dediğimiz insanlar Hanzo'ya dönüşmüş. İşte bir Hanzo. Çaresizce berber arıyor. Makas sesini duyabilmek için rüzgarı dinliyor. Jungle'ın diğer mensuplarına saçlarını kısaltması için ricada bulunuyor. Yağmur sezonundan önce mutlaka tıraş olması gerek. En sevdiği kişiler bile artık onu tanımıyor, ona yaklaşmıyor. Derken bir ses duyuluyor Allahu Ekber dağlarından. Bir berberin olduğuna dair söylentiler var. Evet, söylentiler doğru. Elm sokağının şeytan berberi dükkanı açmış. Fakat tersten. Arka bacakları çok hafif ve zayıf olduğundan vücut ağırlığını taşımak için dikey duruyor. Baş aşağı durarak vücudundaki kan akışını oksipital loba yönlendiriyor. Bu sayede kafanıza rapa için bile resmini çizebilir. Karotid kanalın bitiminden petrolingual ligamente kadar olan bölümün işlev hızı tıraşların daha hızlı bitmesine olanak sağlıyor. Şimdi saçları kesmenin, sakalları da hafif aşağı doğru kısaltmanın tam zamanı. Bir de şu kaşlarla yanaklara ağda. Yıkamaya gerek yok. Eve gideceğim zaten.